Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambaşka değişik ve çok basit bir oyunla karşınızdayım. Tabii ki de internetsiz. Sağ sol yapıyorsunuz. Bu kırmızılar love. Sizin elinizdeki şeyleri azaltıyor. Ya en kötüsü bunlar da var. Bakın. Böyle de ölünmez ki ya. Neyse. İlk elin günahı olmaz diyelim. Şöyle şöyle alalım. Gayet iyi. Çok gitti çok ha. Şu şekilde alalım. Şöyle. Şunun gelmesi çok kötü oluyor benim için. Ve bu bizi bitirmeden aynen. Bu kadar basit bir oyun. Şimdi şöyle geliyoruz. Bu gittikçe bu alanlar genişleyecek. Son ve gittik. Bu kadar basit bir oyundu. İnternetsiz vakit geçmesi için oynayabileceğiniz basit oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Hop, çok güzel. Hadi. Bu elmasın o kadar katını verirsin artık. Aşağı baka girdi büyük ihtimalle, gözükmüyor çünkü. Ne on beşi nasıl veriyorsun? Göstermiyorsun. Oyunda bir sıkıntı var. Neyse şöyle bir gelelim. Sizin için bu. Bu da benim için. Yani düşünün. O kadar şanssızım. Tekrar şöyle atlayalım. Oyun internet sorunu ancak iyi bir oyun demiyorum. Ama hakkını vereyim, kötü de bir oyun değil. Yani vakit geçirmek için fena bir değil, oyun değil. Bölüm çok kolaylaştı. Yani yalnız oynarken hiçbir sıkıntı yok ama burada oynarken epey bir oluyor. Sizde de var mı bilmiyorum o. Buna ben yirmi yapmam lazım yani, şart. Hayvan gibi genişlettik. Hop. Tam ortaya elimizdeki de gitti diyor.
Şurayı tamamlıyoruz gördüğünüz gibi. Ah. Senin neyine? Hop. Ne kadar kısa yoldan giderseniz o kadar kârdasınız demektir. Bazen kısa gitmek de iyi olmuyor olabilir. Hadi aslanım. İzleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere dediğim gibi. İyi şanslar, iyi oyunlar. Güzel değil ama idare eder.